Evet.
Sonsuza kadar evet.
Bir de utanmadan çocuk yaptın.
Sen kardeşin olduğunu...
Benim bir tane kardeşim var, o da Hançer.
Senin mesai bitti mi? Ne oturuyorsun sen?
Ben akrabayım ya. Anlamadın sen. Lafını bil de konuş. Da. Sen o dört duvar arasını bilmezsin.
Bir de hapse düştün ha. Kim bilir ne suç işledin de tıktılar seni içeri. Gülümün hayatını bir daha mahvedemeyeceksin.
Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer Cihan'ın yaşadığı tüm zorlukları anlayacak ve kahrolacak. Bu nedenle Hançer Cihan'ı kendi çabalarıyla hapisten kurtarmaya çalışacak. Hançer Metin'in hiçbir çaba göstermediğini fark edince Esma'ya mektup yazmaya karar verecek. Hançer bu mektubun o kadar acıklı ve duygusal bir şekilde konuşacak ki Esma üzülüp şikayetinden vazgeçecek. Hatta Esma Cihan'ın Hançer'in kocası olduğunu öğrendiğinde hemen Cihan için harekete geçecek. Ama bir süreliğine daha Cihan hapse kalacak. Bu nedenle de Cihan'ı çok büyük tehlikeler bekliyor olacak. Çünkü Metin Cihan'ı hapiste öldürmeye çalışacak. Eğer Cihan dikkatli olmazsa hapiste saldırıya uğrayacak ve ciddi derecede yaralanacak. Ama Cihan şimdilik ölmeyecek. Asıl tehlikede olan kişi ise Hançer olacak. Çünkü Hançer şu anda savunmasız kalmıştır. Metin Hançer'in bebeğini öldürmek için elinden gelen her kötülüğü yapacaktır. Ayrıca bu süreçte Cemil de ölecek. Tabii Cemil ölmeden önce gerçekleri ortaya çıkaracak. Çünkü Hançer Esma'nın kendi annesi olduğunu öğrenecek. İlk başlarda Hançer Esma'ya bağıracak ve "Beni neden bebekken terk edip annesiz bıraktın Esma" diyecek. Esma ise Hançer'e tüm gerçekleri anlatacak. Çünkü Turgut Devaloğlu Esma'yı tehditle ve şantajla zorla elde etmiştir. Bu gerçeğin anlaşılmasıyla Cemil de annesini affedecek ve Cemil ise Hançer'i Esma'ya bağışlayıp ona sarılacak. Ama Esma hemen ardından vefat edecek. Çünkü Esma kalbinden hastaydı. Esma'nın sadece 6 aylık bir ömrü kalmıştır. Cihan ise önümüzdeki bölümde hapisten çıkacak ama Cihan'ın hapisten çıkışıyla dizimizde yeni kötülükler başlayacak. Çünkü dizide bundan sonra iyilik sahneleri yerine kötülük sahneleri baskın tutulacak. Peki arkadaşlar, sizce Hançer ve Cemil annelerini kolay affedecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.